Bitti mi? Bitmedi. Bitemez. Video başında hatırlarsanız eğer yarışmaya sabıkası olan oyuncuların alınmayacağını belirtmiştim. Yani en azından yarışma şartlarında bu belirtilmişti. Fakat Ebo maalesef ki bu sözünde de durmadı. Birazdan izleyeceğiniz videoya göre bir kişi sabıkası olması nedeniyle yarışmaya alınmamış. Fakat Ebo kalabalığın da gazına gelerek ya bir şey olmaz tamam kalsın, sabıkası olsa bile alın yarışmaya falan diyor. Hatta buyurun o klibi de şöyle bir izleyelim.
Yo, ben size demedim.
Yok.
Yarışanlara söyledim.
Niye? Cebinden neyden şüpheleniyorsun?
Öyle bir şey duydum çünkü burada.
Ne? Söylenti neymiş?
Ya şimdi ya arkadaşlar ben bir konuşayım.
Para veya anahtarı ceplerine verdiler. Bir dakika, nasıl böyle bir şey? Otobüs geç geldi diye nasıl ceplerine para koymuş olabiliriz ya?
Öyle dediler.
Ayıp ya. Ne istiyorsun? Söyle, söyle ne?
Abi bana haksızlık yapıldı. Ben buraya geldim, beni çağırdılar. Sonra şimdi git diyorlar. Ben sizi kaydım, her şeyimi attım.
Niye gidiyorlar?
Bana gel dediler. Burada bir sürü kişinin sabıkası var.
Sabıkası mı var?
Abi bu çocuğu gönderme be. Bu çocuğu gönderme. Gönderme.
Bu arada bu da büyük bir olay ya. Yani neyden sabıkası var bilmiyorum, abartmış gibi olmayayım fakat senin oradaki en büyük görevlerinden biri, yani yarışmanın sahibi olarak en büyük görevlerinden birisi yarışmacıların güvenliğini sağlamak. Ve sen gidip bunu yapmak yerine hem oyuncuları soğukta bekletiyorsun hem de bir sürü sabıkalı kişiyle oyuncuları aynı yarıştırmada yarıştırıyorsun. Kaldı ki sadece bir tane de sabıkalı oyuncu yokmuş. Yani videodaki çocuk burada herkesin sabıkası var diyor. Oğlum nasıl bir ortam lan bu, ne demek herkesin sabıkası var birader, dağdan mı getirdiniz bu adamları? Anlayacağınız dostlar, iddialar 1 değil, 2 değil, 5 değil, 10 değil. Kredi bitiyor Ebo. Bir insan hakkında bu kadar fazla olay üst üste gündem olunca da insan ister istemez bir sorgulamaya başlıyor. Sonuçta ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Yarışmaya katılan neredeyse herkes gizlilik sözleşmesine rağmen bu yarışmada torpil olduğunu iddia ediyorsa eğer, bana sorarsanız var bir fırıldak.
Var bir fırıldak.
Her şeyi anladım da birader, ulan zaten bu yarışma sayesinde muhtemelen o 2 milyonun 5 hatta 10 katını falan kazanacaktın. Bir insan neden buna rağmen yarışmaya torpil sokar ki arkadaş, hakikaten anlamıyorum ya. Yarışmada torpil olduğu aşikar ve üstüne üstlük kullanıcılar yarışmaya katılmak için bir nevi para da ödediği için bu dolandırıcılık bile sayılabilecek bir şey eğer gerçekten iddialar doğruysa. Ama günün sonunda Ebo gibi birine güvenmek de üzgünüm ancak saçmalıktı zaten.